Tamam hadi.
Sustukça sıra sana gelecek. Susma, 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 sustukça.
Özgürleşecek. Liseler bizimle özgürleşecek. Liseler bizimle özgürleşecek. Liseler bizimle özgürleşecek. Şileler bizi yıldıramaz. Şileler bizi yıldıramaz. Şileler bizi yıldıramaz.
Üç maymunu oynamayın. Görün, duyun, bilin.
Öğrenci alanda eşitlik nerede? Öğrenci alanda eşitlik nerede? Öğrenci alanda eşitlik nerede? Şifresiz olacakmış.
Şifresiz.
Siz eğitim istemiyoruz. Adaletsiz eğitim istemiyoruz. Geleceğe sahip çık. Gençlik uyuma. Geleceğe sahip çık. Gençlik uyuma. Geleceğe sahip çık.
Adaletsiz eğitim istemiyoruz.
Adaletsiz eğitim istemiyoruz. Adaletsiz eğitim istemiyoruz. Adaletsiz eğitim istemiyoruz. Yıldıramaz.
<laughs>
Basına ve kamuoyuna duyuru. Son günlerde Türkiye'nin gündemini meşgul eden YGS hakkındaki şifre iddiaları için biz Nusaybinli öğrencilerin de söyleyecekleri vardır. Bugüne kadar yapılan tüm uygulamalarda biz öğrencilerin birçok hakkı zaten gasp edilmekteydi. Fakat bu yılki sınav uygulamasından görüldü ki haklarımız göz göre görecek şekilde birilerince aralıkmaktadır. YGS'nin şifresi eşittir eşitsizliğin şifresi sloganıyla burada bütün yetkililere her alanda karşılaştığımız eşitsizliklere sınav eşitsizliğinin de eklendiğini ve bu eşitsizliğin de merkezinde AKP iktidarı ve yandaşlarının ortaklığının bulunduğunu söylemekteyiz. Alanda hiçbir uzmanın görüşüne veya denetimine yer verilmeksizin yapılan iktidar kanadının açıklamaları için burada ÖSYM Başkanı'na söyleyeceğimiz bizleri hiç tatmin etmediğidir. İktidar soruşturmanın sonucunu bile beklemeden kendi yandaşlarını aklamak için her türlü desteğe seferber etmiş durumdadır. SBS, YGS ve KPSS gibi sınavlarda ortaya çıkan kopya iddialarının gölgesinde adaletsiz bir şekilde öğrencilerin fırsat eşitliğini ellerinden aldığını ve bu nedenle biz öğrenciler de tüm sınavlarda yönelik endişeli, güvensiz tutumlara sebebiyet verdiğini söylemekteyiz. SBS, YGS ve KPSS gibi sınavların biz öğrencileri bilgilerini ölçemediği gibi bu sınavlardaki kopya iddialarını yerleştirmelerinden ayrıştırıcı olmamasına sebebiyet vermektedir. Öğrencilerin yeteneklerini ve ilgilerini artık sınavlarda belirlenmeyeceği ortadadır. Bu tarz sınavların kaldırılması yönündeki taleplerimizi dile getirmekteyiz. Tüm halkımıza çağrımızı çocukların yarınlarına karanlığa gömmek istemeyen bu zihniyet karşısında sessiz kalmaları bir an önce gereken tepkinin en uygun kanalda dile getirilmesidir.
İstemiyoruz! Adaletsiz eğitim istemiyoruz!
Adaletsiz eğitim istemiyoruz. Adaletsiz eğitim istemiyoruz. Uyuma, öğrenciler sahip çık. Nusaybin uyuma.
Tamam, yok. Kenardan kenardan.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma.
Arkadaşlar sınavı kötü geçenleri takip.